Oo bebeğim, seni seviyorum bebeğim. Benim bebeğimden uzaktır ama onu çok seviyorum. Doktor, benim anılarımdan korkuyorum. Ne zaman başladı? Aa! Merhaba dostum. Muffin zamanı aslında 12:30. Birisi beni öldürsün. Hey, senin paranı ödemen gerekiyor. Hayır. Hey Timmy. Timmy sus. Timmy sus diyorum. Timmy, bu en kötü randevumdu. Ve şimdi insan olmaya çalışan Alan, sen bir inek misin? Hayır. Neden? Hey, ben bir insanım. Kaykay oynamak ister misiniz? Benim erkek arkadaşım benim güzel olduğumu söyledi. Benim de. Sadece bir tane olabilir. Aman tanrım. Bu uçan bir koyun. Biz onlara bulut diyoruz. Hayır! Hey. Ben daha iyi bir erkek buldum. Evet, gerçekten ben bir insanım. Kaykay ister misin? Evlatlıksın. Siz çocuklar benim mülkümden uzak durun. Bak. Bir ayna. Çok yalnızım. Bir senin numarasını vermek ister misin? Hayır. Şimdi küçük bir bebeğe bakıyorum. Ve şimdi büyük bir bebeğe bakıyorum. Wow. Kurbanlar. Hepsi ölmüş. Nasıl bir insan bunu yapabilir? Kay kay.